Hey gelen fırtınayla oynuyor. Açtım yana. Haydi beyler. Haydi beyler. Slalom devam. Evet. Sağ bacak. Sol. Sağ. Sol devam. Devam ettik.
Sezon başından beri e, rakip gözetmeksizin kendi e, oynadığımız maçlara, kendi oynayacağımız ilk maça odaklanıyoruz. Enerjimizi daha ekonomik kullanalım istiyoruz. Hafta hafta gidiyoruz. Kazanarak devam ediyoruz. Bizim adımıza her şey çok olumlu gidiyor. Bu hafta e, ligde çıkış yapan, e, geçmişi hikayesi olan, yarışmak isteyen, şampiyon olmak isteyen bir Kütahya takımına karşı oynadık. Onlar biraz puan olarak gerideydi. Bizim maç onlar için kırılma maçıydı. Ee, mesela belki bu sene oynadığımız en zor doksan dakikaydı. Ee, zaten golümüz de çok uzatmalarda geldi. Çok sevindik. Ama e, ilk yarı e, oyunun tamamına hakimdik. Çok iyi oynadık. İyi oynarken de gol yedik. Gollü bir maç oldu. İkinci yarı e, biraz geriye çekildik. E, koruma odaklı. E, biraz ikinci yarı bizim için daha sıkıntılı oldu. Biraz e, bizim istemediğimiz oyun modeline döndük. Biz ikinci bölge ve üçüncü bölge oyunu oynarken birinci bölgeye oynadık. Biraz rakip kaleden uzak kaldık. Biraz savunan takım konumuna da dönüştük. Ama sonuçta bizi çok mutlu eden gol uzatmalarda geldi. Bizim mücadele gücümüz yüksek. Bir oyun karakterimiz var. Gol yesek de atsak da doksan dakikanın sonunda kazanan takım olarak sahadan ayrılmak istiyoruz. Tabii e, golü yiyince biraz daha, golü atınca biraz daha saha içinde zihinsel olarak dayanıklılığımız ya da motivasyonumuz bozuluyor ya da üst seviyeye çıkıyor. Bununla beraber bir karakterimiz var. Biz kendi oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi bu hafta da Silivri takımıyla oynayacağız. Silivri takımı e, onlar da son haftalarda dörtte dört, beşte beş yapan takım diyorlar. Ben çok böyle rakipleri çok e, farklı şey yapmadığım için kendi takıma odaklanıyorum genelde. Onlar da genç, dinamik. Daha önce de söyledim, her rakibimize saygı duyuyoruz. Çok mücadele eden bir takım. Bu hafta iç sahada bizi yine çok zor bir maç bekliyor. Biz, e, bizim maç, her maçımız çok zor geçiyor. Bizi yenmek istiyorlar. Ya da bizim maçta her oyuncu daha farklı motivasyonla oynuyor. E, olsun, biz bunun keyfini çıkarmaya çalışıyoruz. İnşallah bu hafta seyircimizin desteğiyle Urfa taraftarını da, Karaköprü taraftarını, tüm Urfa halkını, futbol sevenleri hafta sonu bizi desteklemeye davet ediyorum. Daha önceki haftalarda olduğu gibi inşallah hafta sonunda kazanan taraf biz oluruz. Hafta hafta kazanarak devam etmek istiyoruz.
Acur getir de sussun ya.